iPhonedo yine geldi buraya, testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya. Elini vicdanına koyup da söyle, bu testler ne kadar sürecek böyle iPhonedo deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme. Ah yeah.
Merhaba sevgili iPhonedo izleyicileri. Bugünkü testimiz acaba beyaz iPhone 4S siyah iPhone 4'ten daha kalın mı yoksa değil mi? Bu gördüğünüz siyah iPhone 4. Bu gördüğünüz beyaz iPhone 4S. Gördüğünüz gibi iPhone 4 kendi kendine bu arada hareket ediyor. Ne dersiniz? Bir yükseklik farkı var mı sizce? Şöyle acaba üstüne bir CD koysam anlamamıza yardımcı olur mu? Evet, gördüğünüz gibi beyaz iPhone 4S ve siyah iPhone 4'ün kalınlığı birbiriyle tıpatıp aynı. Bugün iPhone 4'ün kendi kendine hareket etme özelliğini inceleyeceğiz. Bakın. Bakın kendi kendine. Ne yapıyorsun evladım? Ne yapıyorsun? Kardeşin gibi uslu dursana. Gördüğünüz gibi çekim yapacağız. Fakat kendisine hakim olamıyoruz. Kendisi yerinde sabit durmak istemiyor bugün. Böyle bir hareketlilik, bir coşku var kendisinde. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.